Geçmiş olsun.
Akrabalık böyle mi olur? Köşeyi dönmüşsün. Bir ziyaretime bile gelmedin. Bir paket sigara da getirmedin.
Haklısın. Dertler içindeydim.
Ne derdiymiş. Bir elin yağda, bir elin balda. Tonla param var.
Para insanın sevdiklerini geri getirmiyor. Yonca'ya ne oldu? Öldüyse bilmek isterim.
Bunun için geldin demek. Menfaatin için ha? Ölmedi. Yaşıyor. Başıma bela oldu. Besledim, baktırdım onu. Tonla masraf ettim.
Yaşadığı doğru mu? Yalvarırım söyle. Masraflarını öderim.
<laughs> Elin mahkum. Ödeyeceksin. Hem de fazlasıyla.
Kardeşim nerede?
Önce para. 5 milyon.
Tamam, parayı getireceğim.
Kuştepe, Aytaç Sokak 11 numarada seni bekleyeceğim. Polise haber verirsen bir daha kardeşini göremezsin.
Yağma yok Şeyhmus. Çilesini ben çektim. Parayı sana yedirmem.
Kızı dilendirip yolunuzu bulduğunuzu biliyorum.
Ne yolu be abi? 3-5 kuruş para getiriyor. Naciye'nin analık hakkı ne olacak?
Ama ne analık ha! Merak etmeyin. Komşuda pişer, size de düşer. Emrah'tır. Hoş geldin yeğenim, buyur. Benim yeğenim delikanlıdır. Polise haber vermemiş. Bak, kardeşine analık babalık eden Davut'la Naciye.
Davut'un nasıl babalık ettiğini Almanya'ya giderken gördük. Parayı getirdim.
Hadi Naciye, Emrah'ı kardeşinin yanına götür. Hadi.